Merhaba, bugün size masadan sipariş ve paket sipariş sistemini devreye almayı anlatacağım. Öncelikle bildiğiniz gibi en sade haliyle menüler bu şekilde geliyor. Kategoriler ve ürünlerin altında herhangi bir sepete ekle vesaire şeklinde bir buton yok. Şimdi vitrin yönetim panelini açalım ve profil sekmesine tıklayalım. Profil sekmesinde gördüğünüz gibi sepete ekleme etkinleştir diye bir buton var. Buna etkinleştirdiğimizde gelip müşterinin gördüğü sayfayı yenilediğimizde gördüğünüz gibi ürünlerin altında sepete ekle butonu çıktı. Bir demo yapalım. 37 liralık bir sepet oluşturduk ve siparişi görevliye ileteceğimiz bir model sunuyoruz. Bu sizin alternatifinizde tamamen. Birincisi bu. İkincisi, müşteri masadan siparişi mutfağa iletsin dediğimizdeki seçenek. Burada da masadan siparişi etkinleştir deyip güncelliyoruz. Güncellediğimizde yine aynı şekilde bir ürün daha ekleyelim. Geldik. Gördüğünüz gibi özel notunuzu yazabileceğiniz, yani müşterinin özel notunu yazabileceği ve masa numarasını eklediği bir alan var burada. Müşterimiz bu ikisini yaparak garsonsuz bir şekilde siparişini masadan iletebilir. Burada yapmamız gereken tek şey QR kodların olduğu bölüme bir de masa numarasını mutlaka yazmamız gerekiyor malum. Siparişi gönder dediğimizde müşteriye bu şekilde bir bildirim ekranı çıkıyor neler sipariş ettiğine dair. Şimdi yeni bir sipariş oluşturalım. Bu defa da paket siparişi gözlemleyelim. Paket sipariş kapalı gördüğünüz gibi. Komisyonsuz paket siparişi alabildiğiniz kısım. Buraya mutlaka bir WhatsApp numarası başına 90 ekleyerek yazıyoruz. Ve tekrar sayfamızı güncelle dediğimizde sepete ekle butonu mutlaka aktif olmalı tabii ki bunun için. Masadan siparişi ister açar ister kapatabilirsiniz. İkisi bağımsız çalışabiliyor. Sayfayı yenile dediğimizde biraz önceki siparişten gördüğünüz gibi paket siparişin ilgili iletişim alanı açıldı müşteri için. Müşteri buradan bilgilerini yazarak size siparişini gönderebilir ve WhatsApp numaranıza artı yönetim paneline, yani bilgisayarınıza bu sipariş düşecektir. Bütün işlemleri aynı anda kullanabileyim, yani hem masadan sipariş alabileyim hem paket sipariş alabileyim dediğinizde ise gördüğünüz gibi masadan siparişimiz aktif, paket siparişimiz aktif. Bu şekilde kullanabilirsiniz.
Bir örnek daha gösteriyoruz. Şimdi masaya siparişlerin düştüğü alan burası. Gördüğünüz gibi masa numarası ve gerekli bilgiler yazar. Siparişi yazdırabilirsiniz. Termal yazıcıya bağlantı yaparak direkt mevcut termal yazıcınıza. Burada da paket siparişlerinizi göreceksiniz. Paket siparişlerle ilgili alanda burada. Buradan çıktısını alarak siparişi teslim edebilirsiniz. Tebrik ederiz. Bu kadar kolay. Kullanmaya başladığınızda teknik bir sorunuz olursa bizimle iletişime geçebilirsiniz.